Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadık gül pembe. Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugünkü videomda Kemal Sunal'ı dün konuşmuştuk. Bugün ise Barış Manço'yu konuşalım. Hani madem onu konuştuk, müzik alanında da örnek olmuş isimlerle birlikte konuşmasak olmaz diye düşündüm ki girişte de Barış Manço şarkısını duydunuz. Hani Barış Manço'nun şöyle bir durumu var. Birçok şarkısında, birçok eserinde genellikle halkın gerçeklerini anlattı. Bol bol deyim kullandı. Hani sırf aşk üzerine bir şarkı şeyi yoktu. Sanatı yoktu. Gerekirse Mikail'in suruna dahi şarkı, suru üflemesine bile şarkı yazdı. Kral Dedenin Düdüğü diye. Gerekirse de, gerek duyduğu yerde de bu dünyanın düzenini anlattı. Hemşerim memleket nereyle. O yüzden gelin biraz hem dinleyelim hem de Barış Manço'nun şarkılarıyla bir yolculuğa çıkalım. Hem de bir yandan yorum yapmış olayım.
Bravo! Gerçekten bir harikaydınız. Düşler vardı.
Burada bir şey yok. Evet, neyse.
Ben bal arısı.
Karpuza kerata yapacağız. Uzun ince bir yol Gidiyorum gündüz. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gece, gündüz gece, gündüz gece. Uzun
Sen gülünce güller açar, gül pembe bülbül
Günaydın herkese.
kırıldı kanat.
Barış Manço dedik. Saçma sapan şeyler çıktı, isimler diye.
Ya.
Başlayınca dersek doğrudan Barış Manço ile ilgili şeyleri görüyoruz. Neyse. Şimdi kaydı video hazır. Kaydı durdurdum. Şu an olarak. Şarkılar birkaç örnek şarkısını da dinlediğimize göre Barış Manço Türkiye'nin aslında bence şarkılarını öğretmek amaçlı kullanan ender sanatçılarından birisi. Hani kendi telefonumda sırf 30'a yakın, 30'dan da hatta fazla Barış Manço şarkısı vardır. Onun için Barış Manço'nu ki hatta kolay kolay sevmeyen de yok Barış Manço'yu. Yani Barış Manço'yu sevmeyen de yok. Onun için yani Barış Manço öyle bir sanatçı ki, öyle bir insan ki adam dinlenmek için şarkı yazmıyor. Beni dinlesinler diye şarkı yazmıyor. Çünkü 70'lerin, 80'lerin özel şarkılarının en önemli özelliği bu bence.
Dinlenmek için, meşhur olmak için şarkı yazılmıyor. Böyle çoğu şarkısı gerçek bir olayı, duyguyu anlatıyor. Günümüzde birbirini tekrar eden şarkılar gırla ki hani bir yerde dinliyordum. Çok da tadanamıyordum. Şimdi hani Barış Manço şarkılarını 50 defa, 100 defa, 1000 defa dinlesem, izlesem. Hani gram dahi açıkçası benim açımdan veya Türk toplumu açısından sıkılmadan bin az oldu, 10-15 yani sıkılmadan ömür boyu dinler. Öyle söyleyeyim. Yani rakam verene kadar bu daha iyi. Sıkılmadan ömür boyu dinler. Dinlenir. Ömür boyu dinlenir. Ömür boyu hafızalarda kalır. Hani hemşerim memleket ki video başında da bahsettim. Hemşerim memleket nereye şarkısıyla insanlığın geldiği son noktayı anlatır. Kral Dede'nin düdüğü yeri bu şarkısıyla Mikail'in sura üfleyeceğini, bu dünyada olan bu dünyada kalacağını anlatıyor. Aklıma gelmesini söylüyorum. Hele ki Barış Manço'nun Olmaya Devlet Cihanda şarkısı. Ki bu şarkı Kanuni Sultan Süleyman'ın şiirinden uyarlanmış ki şiirin içerdiği anlama bakınca Barış Manço'nun bu anlamı koruyup üstünde de sağlam bir ders vermesi gerçekten ustalığını, sanatçılığını gösterir. Sanatçı dediğin adam böyle şiirleri alır, anlamını, hani günümüzdeki bunu zaten yapamaz, anlamını koruyarak yeniden yazar, hem vermek istediği mesajı verir hem de şiiri bir manada hatırlatmış olur. Barış Manço'nun da Olmaya Devlet Cihanda şarkısıyla yaptığı bu. Aslında aklıma mesela babaanneler için şarkı yazmış adam. Süper Babaanne şarkısı Barış Manço'nun. Hani nenelerle ilgili yazılan belki tek şarkı. Hani devamı da yok. Onun için başka ne var? Günaydın Çocuklar dedi. Çocukları için şarkı yazmış. Sadece bu değil. Arkadaşım Eşek var. Çocuklara yazdığı Ayı da bilmem de çocuk da olabilir. Onun da mesajları aynı şekilde güzel. Halil İbrahim Sofrası şarkısında resmen nimetin önemini, nimeti değer verenin, nimete değer verenin veya nimeti ön planda tutanın Nimet hak ettiğini anlatıyor. Nimeti israf edilmemesi gerektiğini anlatıyor. Sarı Çizmeli Mehmet Ağa Türkiye'nin geldi, onu şarkı yaptı. O da ayrı bir öğretici içerikli bir şarkı. Başka hangi şarkısı var aklıma da gerçi gelmedi. Uzun lafın kısası, Barış Manço Türk toplumunun şarkılarıyla eğitip aynı zamanda düşündüren bir sanatçıydı. Zaten günümüzdeki sanatçı şeyini hak etmiyor. Açıkçası emeğini yapanlar da ilerleyen süreçte alır. Yani almaz diye bir şey yok ama şu an çoğunluğu hak etmiyor. Hani hak edenleri de ayrı bir yere tutuyorum. Bu videodan da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.